وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ gelmekle bize şeref verdiniz. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Acı boldur cümle işte her kulak Allah adın her kim ol evvel ana Her işi asan ede Allah ana Allah adın olsa her işin önü Herkese ter olmaya anın sonu kardeş gibi Peygamberi görmeden ona iman ettik. Biz peygamberi görmeden onu sevdik. Biz peygamberi görmeden ona aşık olduk. Onun için sizler biliyor musunuz ki peygamber bununla kimi kastetti? Peygamber bununla Diyarbakır istasyon meydanını, Batman otogar meydanını, Adana istasyon meydanını İstanbul Kastı Çeşme'yi, İzmir Akıncılar Meydanı'nı kastetti. Siz dersiniz onun kardeşleri. Rahmet peygamberi onu gördü gitti yanına. Dedi ki sen niye özgünsün? Anladı ki babası Uhud'da şehit olmuş. Bu şehirdi bunun ismi. Bu şehir özgündü. Resulullah dedi ki sana bir şey söyleyeyim. Sen istemezmişsin Muhammed senin baban. Ayşe senin annen, Fatıma senin ablan olsun. Tekbir! ne ister? Ne için çalışır? Gayesi nedir? Efendim, peygamber sevdalıları gerçekten peygamber sevdalısıdır. Derdi ve gayesi bu milletin imanıdır. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi ümmetine Efendimiz kadar düşkün hiçbir insan yeryüzüne gelmemiştir ümmetine düşkün, ümmetine şefkatli bir merhamet insanıdır Efendimiz. Bizler de onun ümmeti olarak, ümmeti Muhammed olarak biz de insanlığa mediyoruz. Peki nasıl olacak bu Müslümanlar? Efendimiz fiziki varlığıyla 1442 yıl önce aramızdan ayrıldı, dünyaya gözlerini kapadı. Efendimiz işimizde midir? Nasıl işimizde olur? İki şekilde efendim. Bir, şahsi manevisiyle şu an burada olduğu gibi. Sonra, sonra efendim işimizde olacak. Ta işimizde, yüreğimizde, gönlümüzde. Yani bu ayetin tefsirini iyi anlayın. Bese Muhammed Mustafa'sın Bese Muhammed Mustafa'sın Doğumla dünyaya şeref verdi Selam Bese